سلام به همه. Herkese merhaba. Bir önceki derste Farsça alfabesini öğrendik. Ayrıca biraz kısa ve uzun seslilerle ilgili de konuştuk. Bu derste günaydın, iyi akşamlar, güle güle gibi yeni selamlaşma ifadeleri öğreneceğiz. Dersi başlamadan evvel şunu söylemek istedim. Bu ücretsiz Farsça eğitim projesini desteklemek için lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Evet, dersimize bir diyalogla başlıyoruz. Diyalogda bir kız annesiyle konuşacak. Kızın adı Mehnaz ve annenin adı Mina'dır arkadaşlar. İlk cümleyi Mehnaz söyleyecek. Hadi başlıyoruz. سلام مامان. سلام دخترم. صبح بخیر. مهناز جان، چطوری؟ خوبم، خیلی ممنون. Bir kez daha dinleyelim arkadaşlar. سلام مامان. سلام دخترم. صبح بخیر. مهناز جان، چطوری؟ خوبم، خیلی ممنون. Evet, şimdi cümleleri tek tek inceleyeceğiz. Mehnaz selam maman diye diyaloğu başladı. Selam maman aslında merhaba anne veya selam anne demektir. Maman anne anlamına geliyor. Zaten biliyorsunuzdur. Birçok dilde anneye mama, mom, mommy, maman derler. Farsçada maman olarak geçiyor. Anne kelimesini öğrenerek baba da öğrenelim arkadaşlar. Baba Farsçada aynı şekilde baba telaffuz edilir. Peki kız kardeş ne olacak? Kız kardeş خواهر. خواهر anlamına geliyor. Ayrıca erkek kardeş برادر. برادر telaffuz edilir. Benden sonra kesinlikle siz de tekrar edin arkadaşlar. Tekrar baştan söyleyelim. مامان، baba، خواهر، برادر. Aferin be şoma. Bravo size. Ardından iki kelime daha da öğrenelim arkadaşlar. Erkek پسر anlamına geliyor. پسر. Ve kız دختر. دختر.
anlamına geliyor. Bunları öğrenerek gelin beraber biraz dil bilgisi hakkında konuşalım. Türkçe'ye çok benzer bir zamiri bahsedelim. Dikkat ederseniz iki tür şahıs zamirimiz var. Biri ayrı şahıs zamiri, ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi. Biri de bitişik şahıs zamiri. Mesela kitabım, kitabın, kitabı. Bu kelimelerde isimden sonra gelen ım, ın ve ı gibi zamirler. Bugün ben Farsçada bitişik şahıs zamirin birinci tekil şahıs hakkında konuşacağım. Dikkat ederseniz bitişik şahıs zamiri ayrı şahıs zamirleri gibi bağımsız olarak kullanılmayan, tek başına tam ve anlamlı bir mesaj iletemeyen ancak kendisinden önce gelen daha çok isim ya da fiil soylu bir kelimeye bitiştirilerek kullanılan zamirlerdir. Ekranda görüyorsunuzdur, isim ve fiillerden sonra gelen em ekleyerek kelimeyi oluşturuyoruz. Mesela burada anne yerine annem demek istedik. Anneyi ne diyorduk arkadaşlar? Maman. Doğru mu? Mamandan sonra em ekledik. Mesela buraya bir bakalım. Annem, mamanem. Babam, aynı şekil babam. Neden burada m eklemedik? Sadece m'yi ekledik. Burada baba sesli harf. Yani a ile bitti. O yüzden e eklemedik. Yani bir daha bir sesli eklemedik. Sadece m'yi ekledik. Babam. Kız kardeşim, خواهرم. Kız kardeş neydi arkadaşlar? خواهر. Doğru mu? Ama kız kardeşim, benim kız kardeşim خواهرم anlamına geliyor. Erkek kardeşim برادرم. برادر، برادرم. Oğlum, پسرم. Peki erkek neydi? پسر. پسرم, oğlum. Peki kıza ne diyorduk? دختر. Kızım, دخترم. Evet, diyalogumuzun devamını bakalım. Annesi Mina, سلام دخترم. صبح بخیر. Mehnaz can, چطوری? Diye cevap verdi. Burada صبح بخیر günaydın anlamına geliyor. صبح بخیر. Biliyorsunuzdur. صبح sabah demek, hayır hayır demek. صبح بخیر. Günaydın. Peki iyi günler ne olacak? روز بخیر. روز بخیر. Siz de tekrar edin. بعد از من tekrar کنید. Benden sonra tekrar edin. روز بخیر.
روز gün demektir. Tünaydın, asr beheyr anlamına geliyor. Asr beheyr. Asr beheyr. Farsçada iyi akşamlar ve iyi geceler için tek bir ifade kullanılır. Şab beheyr. Şab beheyr. Şab beheyr. Sonra anne Mehnaz can çetori diye diyaloğu devam etti. Buradaki gelen can aynı Türkçe gibi can anlamına geliyor. Ayrıca samimi olduğumuz kişilerle aile olsun, arkadaş olsun can yerine cun da kullanabiliriz. Can, cun. Mesela Mehnaz can, Mehnaz cun. Mina can, Mina cun. Ama dediğim gibi samimi olduğumuz kişilerle bu ifadeyi kullanabiliyoruz. Sonra Mehnaz nasıl cevap verdi? خوبم. خیلی ممنون. Memnun teşekkürler veya mersi anlamına geliyor. Şimdi burada anlatayım, em ekledim. Ne oldu? Memnunam. Memnunam. Teşekkür ederim. Daha doğrusu ben teşekkür ederim anlamına geliyor. Bunlar hariç başka ifadeler de kullanabiliyoruz. Mesela خیلی ممنون. خیلی ممنون. Benden sonra tekrar edin. خیلی ممنون. Çok teşekkürler demek. Burada خیلی çok anlamına geliyor. Tekrar em ekliyorum ve böylece خیلی ممنونم karşımızda geliyor. Bu da aynı şekilde çok teşekkür ederim anlamına geliyor. Başka bir ifade متشکرم. متشکرم. Türkçesi şükranlarımı sunuyorum demektir. Ve son ifade مرسی. Bunu zaten ikinci dersten biliyorsunuzdur. Peki bunları öğrendiyseniz hadi ikinci diyalogumuz gelsin. Behram ve Rana sokakta buluşuyorlar ve Behram konuşmaya başlıyor. سلام، روز بخیر. سلام، روز بخیر. حالت چطوره؟ خوبم. حال تو چطوره؟ بد نیستم، مرسی. خدا حافظ. خدا نگهدار. Bir kez daha dinleyelim. سلام، روز بخیر. سلام، روز بخیر. حالت چطوره؟ خوبم. حال تو چطوره؟ بد نیستم، مرسی.
خدا حافظ. خدا نگهدار. Evet, ilk cümle ile başlıyoruz. Behram سلام روز بخیر diye diyaloğu başladı. سلام روز بخیر. Merhaba, iyi günler demektir. روز بخیر'i zaten bu derste öğrendik. روز بخیر. Sonra Rana ne dedi? سلام روز بخیر. حالت چطوره؟ İyi günler, merhaba, nasılsın? خوبم. حال تو چطوره؟ İyiyim. Sen nasılsın? بد نیستم, مرسی. Fena değilim. Merci. Son iki cümleyi dikkat edelim arkadaşlar. خدا حافظ ve خدا نگهدار. Beraber tekrar edelim. خدا حافظ. خدا نگهدار. خدا حافظ. خدا نگهدار. خدا Allah demektir. Burada خدا حافظ ve خدا نگهدار aynı anlama sahip. İkisi güle güle, hoşça kalın, Allah'a emanet ol anlamına geliyor. Bu konuşmayla ilgili başka bir şey de söyleyeyim. Hatırlarsınız önceki derslerde nasılsın sormak için حالت چطوره ve چطوری kullanabiliriz dedim. Peki bu soruları nasıl cevap veririz? خوبم, من خوبم veya حال من خوبه. خوبم, siz de tekrar edin. خوبم, من خوبم, حال من خوبه. Devamı olarak biz de ona sen nasılsın, siz nasılsınız, ya sen ya siz gibi ifadeleri böyle sorabiliriz. و تو ya sen anlamına geliyor. و تو ve شما ya siz. Açıkçası bu iki ifade o kadar yaygın kullanılmıyor ama son iki cümle günlük yaygın olarak kullanılıyor. حال شما چطوره؟ Siz nasılsınız? حال شما چطوره؟ حال شما چطوره؟ Ve son cümle حال تو چطوره؟ Sen nasılsın? حال تو چطوره؟ Evet arkadaşlar, böylece dersin sonuna geldik. Eğer bu videodan herhangi bir bilgi öğrendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni @learnwithbabak adında Instagram ve Twitter gibi sosyal medyalarda bulabilirsiniz. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Mibinametoon.